Rasyonellikten bahsettik. Faizlerin arttığı bir dönemde aslında belirsizliğin de yoğun olduğu bir zaman en rasyonel hareketlerden biri muhtemelen bir para piyasası fonunda biraz soluklanmak. Ben en azından öyle yapıyorum kendi adıma.
Kesinlikle. Zaten birçok kişi öyle yapıyor inan. Yani birçok kişi şu an öyle. Geçen haftadan beri girişlere baktım. Neredeyse yani bayağı ciddi bir şey olduğunu söylemek mümkün.
Peki 1 milyar yakın.
1 milyara yakın, 1 milyar TL'ye yakın giriş var.
Tabii yani para piyasası fonundaki duruş uzun bir duruş olmuyor genelde. O bir bekleme yeri. Belki işte ben ona şey diyorum, pit stop. Yani hani lastikleri değiştirdiğimiz yer. Orada öyle bir duraklama yapıyoruz. Şu anda da son derece popüler dediğin gibi. Foneria'dan bakalım mı para piyasası fonlarına?
Tabii tabii bence mutlaka bakalım. Zaten şunu da göreceğiz. Özellikle birçok fonda hissede gerileme, işte yabancı hissede patinaj ve altın tarafında iyi gittik ama bir tek altın tarafı aslında şu son dönemde iyi gitti. Onu söyleyebiliriz. Bir de birazcık da yabancı hisse. O yüzden birçok böyle karma değişken fon sepeti fonunda düşük riskli de olsa şeyi görüyoruz. Yani para piyasası altında getiri görüyoruz. O yüzden herkes belki de para piyasasına yönlenmiş gözüküyor şu noktada.
Evet. Şimdi o zaman ekrana Foneria'ya getirelim. Türkiye'nin fon pazarı Foneria. Evet, ekrana geldik. Şimdi buradan ben likit yani para piyasası fonlarını seçiyorum. Son bir aylık getiriye burada bakmak çok doğru mu emin değilim. Geçen hafta faiz artışı olduğunu düşünürsek yani nasıl yapalım? Bunu bir haftalık mı baksak?
Son bir hafta veya son bir gün bakmak lazım. Aslında faizler yukarı gitti, mevduat faizleri de yukarı gitti. Dolayısıyla son bir aylık baktığımızda onun etkisini göremeyebiliriz.
Göremeyebiliriz. Bir hafta bakalım.
Ama son bir hafta veya işte son bir gün, hatta ben artık günlük son dönemde yayınlamaya başladım. Günlüklere baktığımızda enteresan getiriler var. Mevduata denk getirileri değerlendirirsek %55'e gelen mevduata denk getiriler görüyoruz.
Evet, bu arada tabii yani %55 faiz nerede görmüşsün? Bence de beklemek için son derece iyi.
Tabii. Yani şunu düşünmek lazım aslında baktığında. Yani ben işte dün de aynı örneği verdim. Dün baktım gerçekten mevduat faizleri ne aşamada, ne durumda diye. Girdim kendi bankamda ve ne alıyorum diye baktım. Bana bir ay için %42 verdi.
42.
3 ay baktığımda %54 verdi.
Bir de hareket ettirmeyeceksin, satamayacaksın, orada sabit kalacaksın.
Tabii.
Halbuki para piyasasında öyle mi? Yani 55'e denk bir şeyi hayal et.
Bir de sürekli onu alıp satabildiğin o likiditeyi düşün.
Aynen.
Aslında bayağı avantajlı yani.
O yüzden şu an için aslında zaten birçok kişinin yöneldiği noktada para piyasası fonu olduğu için oradaki mantık şu. Ben bir seçime kadar bir belirsizlik var. O belirsizliği biraz köşede durarak, dediğin gibi park ederek, pit stop yaparak tamamlayayım. Ondan sonra zaten bir bayram tatili geliyor ondan sonraki dönemde. Orada da çok fazla hareket etmeye gerek yok. Bayram tatilinde de kenarda köşede dursun. Ama bir aylık bağlamayayım ama işte bir aylık bağlarmışım gibi güzel faiz oranına denk bir getiri alayım diyen çok kişi var. O yüzden zaten aslında para piyasası fonlarını çok talep artıyor.
Talep artıyor.
Ben son dönemde zaten şuradan da ölçmeye çalışıyorum. Ben aslında yani neredeyse bir yıldır para piyasası fonlarını her gün yayınlıyorum getirileri.
Sıkıldılar değil mi abi?
Evet, bir noktada yani son bir 15-20 gün önce şöyle şeyler gelmeye başlamıştı. Yeter artık, sıkıldık biz. İşte sürekli aynı şeyi yayınlıyorsun. Zaten getiriler de değişmiyor. Dolayısıyla artık yayınlama deyip böyle hani çok da fazla etkileşim almayan bir şeydi.
Şimdi artmıştır ama.
Bugün son 3 gündür 4 gündür bakıyorum, herkes para piyasası fonlarını istiyor ve bayağı ciddi bir etkileşim var ve çok da yorum gelmeye başladı.
Herkes ona bakıyor. Tabii. Doğru.
Oradan şunu anlıyorum. Demek ki insanlar para piyasası fonlarını ilgileniyorlar ve tercih ediyorlar.
İlgileniyorlar.
Çok da normal, çok da rasyonel bir davranış aslında. Çünkü dediğim gibi diğer fonlar şu an o getiriyi yaratacak şeye sahip değil.
Doğru. Haklısın.